Merhaba sevgili Başaklar. Bugün size iki bin yirmi beş yılına tarot burç yorumu yapacağız. iki bin yirmi beş yılında sizleri neler bekliyor onlara bakacağız. Şimdi ilk klasik tarotumdan size kart çıkarıyorum. Bakalım. Sevgili Başak Burçlarını iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor? Birinci kartımız Aziz. Böyle kartımız çıktı. Ee, bu süreçte eski şeylerle, eski mesela hayatınızda olan kendinize göre kanunlarınız vardı, yasalarınız vardı, kendinize göre bir sınırlarınız vardı. Bunları bir daha gözden geçirme zamanı olacağını gösteriyor. Yani hayatınızda hangi kurallar size gerekiyor, hangi sınırları koymanız gerekiyor, hangi bilgileri almanız gerekiyor, bununla ilgili konular ön plana çıkacağını gösteriyor. Ve bu süreçte de gerçekten başka bir şeyleri keşfetmek, yeni bir şeyleri öğrenmek, gerçekten istediğiniz bir şeyleri öğrenmek gibi konularda ön plana çıkacağını gösteriyor. Ve bu süreçte de bazı şeyleri değiştirmekten de o kadar da böyle sabit duracağınız bir zamanı da gösteriyor. Gerçekten bazı kurallar, bazı size gereksiz olan yasalarınız, kurallarınız varsa bunlar size de bu süreçte böyle bir engel olabileceğini gösteriyor. Yani gerçekten bunları bir daha gözden geçirdiğinizde o zaman yine de bunları yani artık bırakmam mı gerekiyor yoksa devam etmem mi gerekiyor diye bu konularda da böyle düşüneceğiniz, taşınacağınız bir zamanı da gösteriyor. Ya da bu süreçte gerçekten size gerekli olan hocaları bulup bu hocalardan eğitim almak, gerçekten bir bilgiyi almak gibi şeyler de söz konusu olabileceğini gösteriyor. Yani bu fark etmez hangi konularda siz eğitime muhtaçsınız ya da hangi konularda bir uzman olmak istiyorsunuz, ona göre de böyle bir eğitimleri, kursları da alabileceğinizi gösteriyor. Şimdi ikinci kartımızı çıkartalım. Sevgili Başak Burçlarını iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor? Bakalım. dokuz değnek kartımız çıktı böyle. Burada da böyle sonuna kadar bir şeyleri yapmak, bitirmek, gerçekten böyle bitkin olduğunuza bile bakmayacağınızı gösteriyor. Yani elinizden gelen her şeyi yapacağınızı gösteriyor. Çünkü belki bir hedefe ulaşacaktınız. Belki bitirmek istediğiniz bir işleriniz var. Belki gerçekten bir şeyler için mücadele ediyorsunuz. Mahkemeyle alakalı konularda işleriniz var. Yasalarla alakalı konularda bir işleriniz var. Ya da otoriter figürleriyle alakalı konularda bir işleriniz var. İşinizle alakalı konularda, parayla alakalı konularda da bazı işleriniz var ve bunlar için de mücadeleye geçiyor olabilirsiniz. Yani elinizden gelen her şeyi yapmak, yani gücünüz neyi yetiyorsa onları hepsini yapmak, yorgunluğunuza rağmen, yıpranmanıza rağmen, sağlığınızın yani böyle kötü ya da gerçekten zayıf olmasına rağmen her şeyi göze alacağınız bir zamanı olacağını gösteriyor. Yani arkanızda olan değerlerinizi kaybetmemek için, Gerçekten kazandıklarınızı kaybetmemek için, eskiden mücadele verdiğiniz konuların boşuna gitmemesi için de böyle bir harekete geçeceğiniz de bir zaman olacağını gösteriyor. Ya da sonlandırmak, bitirmek, temizlenmek ve rahatlamak gibi konularda ön plana çıkacağını gösteriyor. Bu süreçte de aşırı böyle çalışkan olabileceğiniz bir zaman, inanılmaz beyninizin çok hızlı çalıştığı bir zaman, daha da böyle stratejik düşünerek, stratejik bazı bir şeyleri yapmaya çalışacağınız bir zaman olacağını da gösteriyor. Şimdi sevgili Başaklar, buradaki tarot kartlarından da size kart çıkarıyorum. Bakalım sevgili Başak Burçlarını iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor bakalım. Bu on değnek böyle kartımız çıktı. Bu da yani gerçekten de bu süreçte birçok işlerinizi bitire, bitireceğiniz bir zamanı gösteriyor. Yani hepsini e, bu seneye topladığınızı gösteriyor. E, bütün işleriniz ya da bu seneye denk gelmiş olabilir. Yani bazı işlerinizi sonlandırmak için, yani tüm gaz, full gaz çalışmanız için gerçekten bu sene olacağını gösteriyor. Yani bu senede inanılmaz üstünüzde bir e, sanki yük taşıyormuş gibi de hissedebilirsiniz. Çünkü birçok işlerinizi bitirmeniz gerekiyor ve yolunuzun da sonuna gelmeniz gerektiğini gösteriyor. Ve yolunuzun sonuna gelmesi için de inanılmaz mücadele vereceğinizi gösteriyor. Yani <laughs> sonuna kadar bu işleri bırakmadan e, yapacağınızı gösteriyor. Ama bir noktada da artık e, yani yorulduğunuzu fark edebilirsiniz. Artık e, yaptığınız şeylerden yıprandığınızı da fark edebilirsiniz. Artık bu işi yapmak istemediğinizden de böyle bir emin olabilirsiniz. Ama böyle bir isteksiz şekilde de böyle devam etmeye çalışacağınız bir zamanı gösteriyor. Ama ne olursa olsun bu süreçte bu işlerinizi bitirip sonra yeni bir işe geçebileceğinizi gösteriyor. Bu süreçte başka insanlardan da yardım istemekten çekinmemeniz gerektiğini gösteriyor. Çünkü eğer tek başınıza yapmaya çalıştığınızda da inanılmaz zorluklarla da karşılaşabileceğinizi ve işlerinizi de bitirmekte çok zorlanabileceğinizi gösteriyor. O yüzden yani işin uzmanı eğer size gerekiyorsa bu süreçte işin uzmanından böyle yardım almaktan da çekinmemeniz gerektiğini gösteriyor. Şimdi bakalım ikinci kartımızı çıkartalım. Sevgili Başak Burçlarını iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor? O şans kartı çıktı. Evet, yani bu süreçte çok kolay ilerlemeye özen göstermeniz gerektiğini gösteriyor. Yani ne kadar kolay ilerlemeye çalıştığınızda, ne kadar işinizden zevk alarak, yaptığınız şeylerden keyif alarak, mutluluk duyarak, yani şunu da yaptığıma çok şükür, şükürler olsun. Yine de ben bunu çok farklı şekilde yapmaya, daha da kolay şekilde yapmaya çalışacağım dediğinizde de inanılmaz işleriniz hızlı biteceğini ve Ve daha da şans sizin yüzünüze gerçekten güleceğini gösteriyor. O yüzden ne kadar işiniz uzun sürerse sürsün, ne kadar yani çok işiniz varsa olsun, bu süreçte yani daha da çok kolay bir şekilde, böyle yaratıcı bir şekilde ilerlediğinizde inanılmaz kolaylıklar, kolaylıklarla ve güzel şanslarla ve güzel paralarla da karşılaşacağınızı gösteriyor. Ve şimdi buradaki tarot kartlarından da size kart çıkarıyorum sevgili Başak Burçlarını iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor bakalım. Bu Prens, değnek prensi kartımız çıktı. Burada da yeni başlangıçlara <laughs> başlayacağınızı gösteriyor. Yani gerçekten elinizden geleni yaparak işlerinizi bitireceğinizi gösteriyor. Ondan sonra da artık daha da yükseklere çıkabilme şansını yaşayacağınızı gösteriyor. Artık böyle gerçekten işlerinizi bitirebilmek için, yani size destek vermek için, böyle bu zayıf durumunuzdan çıkmanız için yardım da geleceğini gösteriyor. Ee, ve bu insanlar böyle daha da ateş elementindeki insanlar olabilir. Yani Aslan Burcu, Yay Burcu ya da Koç Burcu gibi insanlar olabilir ve bu insanlar da gerçekten sizin yani durumunuzdan çok hızlı çıkmak için ve yeni başlangıçları hızlı yapabilmeniz için de yardımcı olacak, olacaklarını gösteriyor. Bu insanlar daha genç yaştaki insanlar olabilir. Daha böyle erkek figürleri olabilir ama kadın figürleri de olma ihtimali var. Ama erkek figürü de olabilir. Fark etmez. Şimdi bir tane daha kart çıkarıyorum size sevgili Başak Burçlarını. Ve yaptığınız şeyin bir daha üst seviyesine geçebileceğinizi gösteriyor. Yani bu her konuda olursa olsun, hangi konuda ilerlemek istiyorsanız o konularda da bir üst seviyeye çıkacağınızı gösteriyor. Belki eğitimlerde olabilir, belki iş yerinizde olabilir, belki aşk hayatınızda, belki sağlıkla ilgili konularda da olabilir. Böyle daha bir üst seviyeye çıkmak. Şimdi bakalım sevgili Başak Burçlarını iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor bakalım. Ee, bu da böyle on iki kartımız çıktı. Ee, burada Asılan Adam kartımız ve hayatınızda yani bazı durgunluklar da söz konusu olabileceğini gösteriyor. Yani bu sizin istediğiniz bir durgunluk olmayabilir. Bu kaderin size sunduğu bir durgunluk da olabilir. Çünkü hayatınız inanılmaz çok hızlı ilerleyeceğini gösteriyor ilk başlarda ama sonuna doğru biraz daha böyle bir yavaşlama, bir durma pozisyonuna geçeceğinizi gösteriyor. Yani bir yükseliş yaşadıktan sonra bir durma e, pozisyonunda duracağınızı ve bekleme pozisyonunda kalacağınızı gösteriyor. E, yani yılın sonuna doğru daha da böyle çok fedakar davranacağınız bir zamanı gösteriyor. Yani kendinizden de ödün vereceksiniz, daha da başkasını düşüneceksiniz, kendinizi unutacaksınız e, ve böylelikle de Kendinize de bazı zarar e, verebilecek e, şeyleri de yapabileceğinizi gösteriyor. O yüzden bu konularda da çok dikkatli olmanız gerekiyor. E, depresif konularından, e, kurban rolüne girmekten de e, çok dikkatli olmanız gerekiyor. Yani kurban rolüne ve depresyona girdiğiniz anda hemen e, uyanmanız gerekiyor ve bu durumdan da çıkmaya çalışmanız gereken e, bir zamanda olacağını gösteriyor. Diğer taraftan da dünyayı çok farklı şekilde görmeye başlayacağınızı gösteriyor. Çok farklı şeylere gözünüz açılır, çok farklı şeyleri düşünmeye başlarsınız. Yani bambaşka bir pencerelerden bakmaya başlayacağınızı gösteriyor. Şimdi buradaki ruh hayvanlarından da bir tane kart çıkarıyorum size. Yani iki bin yirmi beş yılında hangi hayvan, hayvanın ruhu sizi destekleyecek? Bakalım. Bakalım. Şahin ruhu, kutsal ruh rehberiniz olacak. Evet. Kutsal ruha inanmanız gerekiyor ve etrafınızdaki böyle şahin gibi, şahin yukarıda uçar ve her şeyi görür. Ve size gerçekten evren her şeyi göre, görebilmenize yardımcı olacağını gösteriyor. Yani hangi yoldan gitmeniz gerekecek, hangi yani yerden kestirmeniz gerekecek, hangi yerde bolluk bereket olacak, hangi yerde yolunuz daha da çok güzel ilerleyecek. Bunların hepsini size kutsal ruh rehberiniz olarak, yani size böyle bir şeyleri gösterecek, böyle bir simgeleri gösterecek, sayıları gösterecek, bir insan gönderecek ve gerçekten kutsal ruha inanacağınızı gösteriyor. Şahin ruhu sizin gerçekten rehberiniz olacak. Bu süreçte bu rehberinize inanarak bu rehberinizi takip etmeniz gerektiğini gösteriyor. Ve bu senenin size yardımcısı Şahin ruhu olacağını gösteriyor. Böyle yorum oldu sevgili Başaklar. Size çok güzel, mutlu bir sene diliyorum. Güzel geçsin ve hoşça kalın.